Evet arkadaşlar, bu dersimizde if let kullanımını öğreneceğiz. Öncelikle if let nedir? Ona bakalım. Swift dilinde if let, opsiyonel bir değişkenin değerini güvenli bir şekilde açmak, yani unwrap için kullanılan bir kontrol yapısıdır. Açmak ne demek? Unwrap optional ne demek? Aşağıda birazdan kodlara gelince açıklayacağım. If let yapısı opsiyonel bir değişkenin değerinin nil olup olmadığını kontrol eder ve nil değilse bu değişkeni yeni bir sabit olarak tanımlar. Bu sayede opsiyonel değişkenin içindeki değeri güvenle kullanabiliriz. Şimdi bir fikriniz olması için öncelikle size bir kod göstereyim. Unwrap dediğimiz bu işlem çok da farklı bir şey canlanmasın aklınızda. Koda döneceğim yine. Şimdi açıklamaya devam edeyim. Şimdi if let'in önce artılarına ve eksilerine bakalım. Artılarında güvenli unwrapping. Unwrap açmak demek arkadaşlar. Wrap de sarmak demek. Burada unwrapping işlemi yapıyoruz. If let opsiyonel bir değeri güvenli bir şekilde açarak programın çökmesini engeller. Yani bizim nil değişkenlerimiz var biliyorsunuz. Nil değişkenleri içinde değer olup olmadığını kontrol ederken veya biz bu nil değişkeni kullanacaksak bunu kullanmadan önce kontrol etmemiz gerekiyor. Bu kontrolleri de if let ile yapıyoruz. Temiz kod, opsiyonel değerlerin kontrolü ve işlenmesi için daha temiz ve okunabilir kod yapısı sunar. Kontrol akışı, kodun kontrol akışını opsiyonel değerlerin varlığına göre düzenlememizi sağlar. Yani burayı if else gibi düşünebiliriz. Eğer değerimiz nil ise farklı bir işlem veya ekrana farklı bir gösterim yapacağız. Nil değilse ekranda farklı bir gösterim yapacağız veya farklı bir işlem yapacağız gibi düşünebilirsiniz if else gibi. Eksilerine bakacak olduğumuzda da ekstra kontrol. Her opsiyonel değişken için kontrol yapmanız gerektiğinden kodunuzda ekstra kontrol ifadeleri olabilir. Evet, değişkenleri nil tanımladıkça ve if let ekledikçe her kullanımda kontrol yapmamız gerekiyor. Bu da kodumuzun şişmesine sebep olabilir. O yüzden dikkatli kullanmamız gerekiyor. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım. Bu kod örneğinde bir kişinin adını opsiyonel bir değişkene atayacağız. Eğer bu değişken nil değilse kişinin adını bir mesaj ile ekrana yazdıracağız. Aksi takdirde bir hata mesajı göstereceğiz. Şimdi kodu yazdığımızda görünümümüz bu şekilde olacak. Ekrana if let koşuluna göre iki farklı text'ten birini göstereceğiz. Gayet basit bir arayüzümüz var. Bir adet text'imiz var burada sadece. Şimdi kodumuza bakalım.
Şimdi koduma geldim. Yukarıda bir adet opsiyonel değişken tanımlamışım. Burada var name iki nokta üst üste string soru işareti ve eşittir Ahmet demişim. Bu tanımı şuraya kadar zaten biliyorsunuz. Normal bir değişken tanımı. Nil olduğu için yani ben buna değeri sonradan da atayabilirim soru işareti bırakıp veya şimdi atayabilirim. Bu soru işareti nil olabileceği anlamına geliyor. Burada bir nil değişken tanımlamışım. İçerisine değeri vermişim. Şu anlık değişkenimin değeri nil değil. Nil de biliyorsunuz boş değer demek. Değişken var ama içinde bir değer yok. Yani boş bir kap gibi düşünebilirsiniz. Kabım var ama içi boş. Şimdi bir de görünüme bakıyorum. Burada bir adet vertical stack tanımlamışım. İçerisine bakıyorum. Şurada bir adet if let kontrolü görüyorum. Bu if let kontrolünde de ne yapmışım? Name'imi burada if diyerek burada bir koşul yaratmışım zaten. Name'imi eğer nil değilse buradaki değişkenime atıyorum. Burada da bir değişken oluşturuyorum fark ettiyseniz. Let ve actual name deyip aslında ben burada bir değişken tanımlaması gerçekleştiriyorum. Yani burada şunu diyor. Eğer name'in değeri nil değilse, bir değeri varsa, boş bir değişken değilse bunu actual name değişkenine ata ve bu text ekrana bas. Zaten benim değerim nilse burası false olacak ve bildiğiniz gibi if else if false olursa sonraki koşuluma geçer sıra. Else koşulum gerçekleşecek. Ve ismim değeri boş olduğu için buraya isim bulunamadı göstereceğim ben ekranda. Tanımımız bu şekilde. Şimdi bir de kodumuza Xcode'dan bakalım. Canlı canlı test edelim. Şimdi Xcode'uma geldim. Yukarıda benim nil tanımlanmış değişkenim burada duruyor. Opsiyonel bir değişkenim. İstersem değerimi veririm. İstersem daha sonra da verebilirim. Hiç vermeyebilirim. Daha sonrasında burada if let'imi görüyorum. Alt tarafta else'imi görüyorum. Ve yan tarafta da canvas'ım var. Şimdi benim şu an değerim Ahmet olduğu için şuradaki if let'im true dönüyor. Yani şu an doğru. Text deyip merhaba deyip değişkenimin adını yazdırıyorum şu an burada. Ve ekranda yazıyor. Çünkü değişkenin bir değeri var. Eğer ben buradaki Ahmet'i silersem şu şekilde benim değişkenimin değeri nil olacağı için buradaki if let'im olumsuz dönecek ve else'teki işlem uygulanacak. Gördüğünüz gibi text isim bulunamadı ekrana yazıyor. Çünkü buradaki name'im değeri boş olduğu için buraya bir atama yapmıyorum. O yüzden buradaki benim text'im ekranda gözükmüyor. Eğer ben if let kullanmasaydım Ve yine de nil değişken kullanmaya devam etseydim zaten buralarda hata alacaktım. Hemen şöyle deneyelim. If let'in dışarısına çıkarıyorum text'imi. Yapıştırdım. Değişkenimin adını da name yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada ekranıma nil basıldı. Bu istemediğimiz bir işlem. Bu şu an ekran nil basıldı fakat ben fonksiyonlar içerisinde eğer bunu yaparsam programım crash verebilir. Yani kapanabilir, programım çökebilir. Programımız işlevi yarıda kesilebilir. O yüzden biz bunu tercih etmiyoruz. Zaten burada da uyarımız geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de hata almak için bunu bir de buton içerisinde görüp deneyelim. Şimdi geliyorum. Buraya bir adet buton tanımlıyorum. Geldim. İşlem gerçekleştir diyelim. Geldim. İçeriye girdim. Buraya şunu yapmak istiyorum. Ben stringimin sonuna tekrar bir adet daha string eklemek istiyorum. Deneyelim. Let name 2 diyelim. Eşittir. Name artı sonuna şöyle 2 ekleyelim. Şimdi görüyorsunuz burada optional bir stringim var diyor ve bunu unwrapleyip açman lazım diyor. Yani biz burada unwrap işlemi yapmadık biliyorsunuz. Şu işleme unwrap diyoruz. Burada ben bu işlemi yapmadığım için bana birkaç öneride bulunuyor. İstersen ünlem koy diyor. Nil olmadığını söylersen bu şekilde diyor. Ama hata olur. Ben karışmam diyor. Veya iki tane soru işareti ekleyip bunu eğer nil ise bunu ata gibi işlemler yapabilirsin diyor. Ama bunlar şu anki konumuz değil. Biz burada if let'i öğrenmeye çalışıyoruz. O yüzden bizim yapmamız gereken burada name'i if let ile kullanmak. Yani şu şekilde. Bu şekilde kullandığımızda değişkenimizde istediğimiz işlemleri gerçekleştirebiliriz. Evet, if let kullanımı bu kadar arkadaşlar. Burada kullandığım kitap benim tarafımdan hazırlanmış bir kaynaktır. Bu kitabı edinerek dersleri benimle beraber takip edebilir ve Discord kanalımıza katılarak topluluğumuzla etkileşim kurabilirsiniz. Ayrıca pratik ödevler ve gerçek hayat projeleri için aşağıdaki linkten Udemy kursuma da katılabilirsiniz.